Hiçbir iyi ve güzel şey yaşamak için hiçbir ön koşula ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bunu kendimize sık sık hatırlatmak zorundayız. Nereden geliyor bizim beynimize bu bilgiler, nereden yapışıyor bilmiyorum. Tabii ki aile, internet, televizyon, sosyal çevre, buralardan duyduğumuz şeyler çok etkili bilinçaltımızı inşa ederken. Ama gerçekten, eee, işte ne bileyim mutlu bir ilişki için ya da ne bileyim güzel bir hayat için, iyi maaşlı bir iş ya da ne bileyim kendi işini kurup güzel bir para kazanmak için nelere sahip olmalıyız? Öncesinde ne gibi kriterleri, eee, karşılamalıyız? Ne yapmalıyız? Bununla ilgili hepimizin bir ön koşulları var. Yani sen şöyle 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 birisi olursan şöyle güzel bir iş, ilişkin ya da evliliğin olur. Eee, şöyle şöyle olursan para kazanabilirsin. İşte kendi işini kuracaksan çok çalışmalısın, risk almalısın vesaire vesaire bilmem ne falan. Böyle bir takım ön koşullarımız var, ön bilgilerimiz var. Sonra hayatı yaşarken fark ettim ki bu yaşıma gelene kadar o ön bilgilerin hiçbirisinin doğru olmadığını fark ettim. Yani bütün o ön bilgilere, e, ters ve zıt, e, olan özelliklere sahip insanların o şeylere sahip olduğunu gördüm. Sonra kendimi çok uzun zaman sorguladım. O zaman neden bu kadar çok zorlaştırıyorum ben kendi hayatımda? Yani bırak o şeye sahip olmayı, o şeyi elde etmeyi, e, elimi ona uzatmayı, ona uzatabilecek, elimi uzatabilecek haddi kendimde görmememin yıllarca sebebinin, e, bu beynime doluşturulmuş olan bilgiler olduğunu, e, fark ettim ve bunun ne kadar gereksiz olduğunu fark ettim. Yani işte, e, mutlu bir hayat için, iyi, güzel ve kaliteli bir hayat için şuna, şuna, şuna ihtiyacı, hayır, hiçbir şeye ihtiyaç yok. Sen hemen şimdi bu kararı alabilirsin. Bu kendine değer vermeye karar vermek demek aynı zamanda. Ben çok daha iyi bir, çok daha güzel bir hayat hak ediyorum. Parayı hak ediyorum. Değer görmeyi hak ediyorum, saygınlığı hak ediyorum ve bunlar için de hiçbir ön koşula ihtiyacım yok. Yani şöyle, şöyle, şöyle bir insan olmalıyım da ondan sonra bunlar hayatıma girmek değil. Hayır, hemen şimdi şu an anda buna karar verdim. Peki bu bu kadar kolay oluyor mu? En azından girizgah yapmak lazım. En azından yola çıkmak lazım, başlamak lazım. Yani bir şeylere sahip olmak için, iyi ve güzel bir şeylere sahip olabilmek için sürekli kendimizi doldurmak, daha özellikli, daha donanımlı hale getirmeye çalışmak, eksik parçalarımızı sürekli tamamlamaya çalışmak, bir türlü tamamlanmamışlık hissi, sürekli eksiklik ve yetersizlik hissiyle boğuşmayı bırakmak ve hayır, ben şu an olduğum halimle tam ve yeterliyim. Ben kendi versiyonlarım arasında bir yolculuk halindeyim. Tekamül yolculuğu da diyoruz buna biliyorsunuz. Bugün, şu anda, şu saniye bu versiyonumun içerisindeyim. Bu versiyonuma hayat veriyorum. Yarın başka bir versiyonum, ondan sonraki gün başka bir versiyonum. Ama bu, bu versiyonumdayken iyi ve güzel şeyleri hak etmediğim anlamına gelmez. Ben anda şimdi iyi ve güzel olan her şeyi hak ediyorum. Aynı şey sizin için de geçerli. Hepimiz hiçbir koşula bağlı olmaksızın güzel bir hayatı, bol parayı, bolluğu, güzel ve değerli, e, il-, ilişkileri, yani bütün her şeyin en kalitelisini ve en iyisini, en güzelini hak ediyoruz. E, bu düşünceyi önce bizim kendi iç dünyamızda bir kabul etmemiz lazım. Kendimize önce bizim bir değer vermemiz lazım. Değer vermek çok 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 önemli bir konu. Yıllar önce takip ettiğim bir yaşam koçu vardı. Ee, çok fazla çalıştım, çok fazla seans yaptım ve herkesin bilinç altında en temelde sorunun hep değersizlik olduğunu gördüm demişti. Bana o zamanlar bu, bu, ben o kadar önemsemiyordum bu değersizlik konusunu. Hani Çok daha önemli, e, başlıklarım vardı kendimle ilgili çalışırken. Ama sonra ben de kendimle ilgili çalışırken ve diğer insanlarla ilgili çalışırken fark ettim ki hakikaten temelde hep değersizlik var. Talep edemememizin sebebi değersizlik, özgüvensizlik, öz yetersizlik, parayla ilgili ilişkilerimizdeki sıkıntılarımızın temeli, özel hayatımızda istediğimiz, aradığımız mutluluğu bulamamamızın sebebi ya da insanlarla ilgili ilişkilerimizde istediğimiz muameleleri görmüyor oluşumuzun sebebi, aklınıza gelebilecek her şeyin sebebi günün sonunda değersizlik, öz değer duygusu yokluğundan kaynaklanıyor. Bir de telepatiden de bahsedeceğim. Hazır ım, başlamışken hatta bundan sonraki videoda da çekebilirim telepatiyle ilgili düşüncelerimi. Biz kendimizle ilgili ne düşünüyorsak, ne hissediyorsak, neye inanıyorsak biz o enerjiyi yayıyoruz arkadaşlar. Bak inanılmaz örnekler yaşadım hem de gördüğüm başkalarında da. Çok tuhaf bir sinyaller, e, ağı söz konusu. İnsanlar birbirleriyle görünmez bağlarla bağlı ve iletişim kuruyor. Dolayısıyla sen kendinle ilgili her ne düşünüyorsan ya da karşındaki insanlarla ilgili her ne düşünüyorsan bunu onlar hissediyor, alıyor. Bir şekilde alıyor. Bir alıcı verici ilişkisi var insanların birbirleriyle arasında. O yüzden bizim kendi iç dünyamızda kendimizi iyileştirmemizin doğal sonucu olarak dışarıda bir şeyler değişiyor. İlk başta bundan yıllar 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 önce, yani on beş sene öncesinde, yirmi sene öncesinde falan, e, bu kadar detaylı değildi. Bu kadar çok insan, e, bu konulardan bahsetmiyordu. Bu kadar çok kaynak da yoktu. Dolayısıyla biz hayatı ne bileyim on beş yaşındayken falan bu, bu bilgilere sahip değildik. Ama şu an yani çok çok çok, e, aşağılara düştü bu, bu yaş olarak. Yani çok daha erken yaştayken bu kıymetli, faydalı ve gerçekçi, ayakları yere basan bilgilere sahip olursa insanlar hayatlarını ona göre dizayn ederler, ona göre yaşarlar. Çünkü biz bir şeyleri saklayabildiğimizi zannederek büyüdük. Yani rol yaparak büyüdük aslına bakarsanız. Hani içimiz kan ağlarken dışarıda çok keyifli, mutluymuş havası vererek büyüdük. Ee, sahte ve yapmacık ilişkiler ve iletişimlerin ağına kapılarak büyüdük. Çünkü kendi iç dünyanda hissettiğin duyguları, yaydığın enerjiyi, e, karşındaki insana anlamadığını düşündüğümüz için rol yapmak bizim uzun zamanımızı aldı. Ben ne zaman ki bunu fark ettim. Bir, ben artık rol yapmak istemiyorum. Mutsuzsam mutluymuş gibi davranmak istemiyorum. Mutluymuş taklidi yapmak istemiyorum. İki, zaten karşımdaki insanlar bunu alıyor, anlıyor. Dolayısıyla rol yapmaya ne gerek var? Aydınlanmasını yaşadım. İşte o, o aynı dönemler aynı zamanda benim bilinçaltımı temizleyeceğim. Ben daha sağlıklı bir birey olacağım. Kendi değerime sahip çıkacağım dediğim zamanlara da zaten denk geliyor. O zaman hayat çok daha anlamlı oldu. Yani o tekamül yolculuğuna ne zaman ki girdim, ben yaşadığımı anladım. Çünkü ım, mutsuzken mutlu taklidi yapmak kadar hakikaten kötü bir şey yok bu hayatta diye düşünüyorum. Yani sevmediğim birisini seviyormuş taklidi yapmak kadar, istemediğim bir ortamda sanki çok isteyerek bulunuyormuşsun gibi falan davranmak çok zor ve yorucu ve ben bunu senelerce deneyimledim. Özellikle kendi aile ortamında bunu bir defa her şeyden önce deneyimledim. Ve bu hani senin kendi çekirdek ailende yaşamış olduğun şeyler, deneyimler iç hayatında, özel hayatında da yine kendini devam ettir-, ettiriyor. Yani yine orada almış olduğun kodlarla beraber bu hayatı yaşıyorsun. O yüzden nerede doğduğun, neler yaşadığın, hangi travmalarla, e, boğuştuğun çok önemli. Bütün hayatını etkiliyor. O yüzden biz sürekli oraya döner ve orayı iyileştirme derdinde oluruz. Çünkü otomatikman gelecek de iyileşir, geçmişi iyileştirdiğin zaman. Dolayısıyla ne diyordum ben?
Kendimize e, değer vermeli, üzerimize çalışmalı, travmalarımızı temizlemeli, rol yapmayı bırakmalıyız. Hepimiz birbirimizle iletişim halindeyiz. Ağlar var, görünmez ağlar var. E, bu konuya eğilmek lazım diye bitireyim.